Rüzgar estikçe biz burada elektrik üretebiliyoruz.
Yaklaşık 2 milyar kilowatt saatlik bir enerji üretimi gerçekleştirdik rüzgar enerji santrallerimizden.
Türbinlerimiz SCADA dediğimiz sistemlerle, otomasyon sistemleriyle uzaktan kontrol edilmekte.
Woo! Şu an ilk manzarayı göstereceğim. Hazırsanız. Rüzgarın başkenti İzmir'e geldik çünkü merak ettiğimiz bir konu var: rüzgar türbinleri. Şu an sahasında bulunduğumuz Eksim Enerji'den rica ettik ve bizi kırmadılar. Geceyi burada geçirdikten sonra yarın onları tesislerinde ziyaret edeceğiz. Bizim için de farklı bir tecrübe olacak. Zor bir geceydi çünkü burası gerçekten rüzgarın başkenti. Şimdi Seferihisar Rüzgar Enerji Santrali'ne geldik. Burada yetkililerden konuyla alakalı merak ettiğimiz soruların cevabını alacağız.
Hoş geldiniz. Ben Lokman Bakırhan, Ovacık ve Seferihisar RES İşletme Müdürüyüm.
Arkamızda bir sürü rüzgar türbini var. Bu rüzgar türbinlerin çalışma prensibi nedir? Nasıl çalışıyor bunlar?
Elektrik üretmek için temelde dönen bir şafta ihtiyacımız var. Kaynağı ne olursa olsun rüzgar, hidrolik ya da sıcak su kaynağı olabilir. Temelde şaftın dönmesi söz konusudur. Dolayısıyla buradaki kaynağımız rüzgar. Rüzgar gitmeyen bir kaynak olduğu için rüzgar estikçe Biz burada elektrik üretebiliyoruz.
Tekrardan hoş geldiniz. İsmim Cenk Öztürk. Eksim Enerji Rüzgar Santrallerinden sorumlu direktörüm.
Tekrardan hoş bulduk Cenk Bey. Bize Eksim Enerji'den bahseder misiniz biraz?
Eksim Enerji, Eksim Holding bünyesinde yer alan enerji üretim firmasıdır. Enerji üretimi özelinde yenilenebilir enerji kaynaklarına odaklanmış olan bir enerji üretim firması olarak çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Şu an hali hazırda Türkiye'de 8 tane farklı bölgede rüzgar enerji santrallerimiz bulunmaktadır. Ayrıca bunun yanı sıra hidroelektrik santrallerimiz de mevcuttur ve ilerleyen dönemde güneş santrali yatırımlarımız da olacaktır.
Fosil yakıtlar günümüzde en çok elektrik üretiminde kullanılmaktadır. Bunun karşısına geçebilmek için temiz enerjiden başka seçenek yoktur. Dolayısıyla her üretilen, her dikilen türbin, her megawatt bu konuda çok önemlidir. Fosil yakıtların yakılması suretiyle elektrik üretiminin artık miladı kalmadı. Bunu artık nihayetlendirmemiz lazım. Bunun yerine de alabileceğimiz en temiz enerji kaynakları rüzgar diyebiliriz. Güneş santralleri diyebiliriz. Şöyle ki örnek vermek gerekirse 2022 yılında ülkemizde üretilen elektriğin %60'ı yenilenemeyen enerji kaynaklarından üretilmiş. Sadece %40'ı yenilenebilir enerji kaynaklarından üretilmiş. Bu da demektir ki hala %60 oranında doğaya zararlı gaz salınımı devam etmektedir. Bu bağlamda mümkün olduğu kadar rüzgar enerjisi santralleri kurulmalı, yeşil enerjiye bir an önce geçilmelidir. 2050 yılından itibaren fosil yakıtlı araçlar bulamayacağız muhtemelen. Biz de yenilenebilir enerji kaynaklarımızla bu hedefin gerçekleşmesinde aktif rol oynuyoruz. Diğer elektrik üreten santrallere nazaran %99 oranı daha az zararlı gaz emisyonuna sahiptir. Yeşil enerji olarak adlandırmamızın temel sebebi de budur.
Karşılaştırdığımız zaman bazı konularda daha avantajlı olarak karşımıza çıkmaktadır. Örneğin bir rüzgar türbünüyle ürettiğiniz bir enerjiyi güneş santraliyle üretmek istediğiniz zaman çok devasa büyük alanlara ihtiyaç duymaktasınız.
Rüzgar santrallerinin küresel ısınmadaki rolü nedir? Bize bundan bahseder misiniz?
Rüzgar enerji santrali bu konuyla alakalı en fazla öne çıkan ve ilerleyen zamanda da hayatımızda çok daha fazla girecek olan bir enerji üretim çeşididir. Artık termik ve doğalgaz gibi ve benzeri karbon salınımına sebebiyet veren enerji üretim santrallerinin yerine rüzgar enerji santralleri, güneş enerji santralleri gibi yeşil enerji yatırımına özellikle devletler teşvikler verme gayreti içerisindedir.
Seçilen rüzgar türbünü sahaları, çiftlikleri tarla vasfı taşımayan arazilerde olduğu için tarıma veya çiftçiliğe engel teşkil etmemektedir. Hatta şunu belirtebilirim.
Her rüzgar enerjisi santrali artık bulunduğu konumda fahri bir orman koruyucusu olmuştur. Yakın zamanda 2001 yılında gördüğünüz bu güzel coğrafyamızda iki adet peş peşe yangın çıktı. Ve yangınları ilgili birimlere bizzat biz haber verdik ve sahada onların işini kolaylaştırmak için gerekli bütün faaliyetlerde katılımda bulunduk. Dolayısıyla evet, ormanları biz gözetliyoruz, gözlemliyoruz ve bu konuda da ormanlara sahip çıkıyoruz.
Peki rüzgar santrallerine üretilen elektrik talebi ne kadar karşılıyor?
2022 yılı verilerine baktığımız zaman dünyada rüzgar enerjisinden üretilen elektrik toplam elektrik üretimindeki payı içerisinde %7,6'lık bir paya sahiptir. Ülkemiz için yaklaşık %10'luk bir enerji üretimi rüzgar enerjisinden karşılanmıştır. %5'lik bir pay da güneş enerjilerinden üretilerekten karşılanmış durumdadır. Eksim Enerji olarak biz de 2022 yılı içerisinde yaklaşık 2 milyar kilowatt saatlik bir enerji üretimi gerçekleştirdik rüzgar enerji santrallerimizden. Yaklaşık 1,3 milyon ton karbon salınımının önüne geçmiş olduk. 2025 yılı hedeflerimizde yapacağımız yeni yatırımlarla yıllık yaklaşık 4 milyon tonluk karbon salınımının önüne geçmeyi planlamaktayız. Ayrıca geçtiğimiz sene içerisinde rüzgar enerji santrallerimizden ürettiğimiz elektrik üretimi ile Türkiye'de üretilen elektriğin yaklaşık %4'lük miktarını şirketimiz üretmiş bulunmaktadır.
Peki tesislerinizde mesai süreci nasıl işliyor?
Üretim fabrikaları gibi düşünebilirsiniz. Enerji güvenliği açısından 24 saat emre amade olmaları gereken tesislerdendir ve enerji güvenliği de ulusal güvenlik için çok önemli bir kaynak olması sebebiyle bizlerin yaptığı iş arıza durumlarında gecikme olmadan müdahale gerektiren, şebekeye sürekli sürdürülebilir bir şekilde enerji üreterek enerji vermeyi gerektiren bir iş. Sosyal hayatımızı her şeyi doğrudan etkilediği için bizler de burada bu sorumluluk bilinciyle çalışanlar olarak da davranmaktayız. Şirketimiz holding bünyesinde de insan kaynağına, eğitime, yatırıma çok önem vermektedir. Bu kapsamda insan kaynaklarımız öncülüğünde oluşturduğumuz Eksim Akademimiz mevcuttur. Gerek dışarıdan uzman kişilerden, gerekse şirketimizdeki profesyonel kadrolardan, uzman profesyonel kadrolardan oluşturulan eğitimlerle bu konudaki gelişim sürecine çok önem veriyoruz. Santralimizde 24 saat boyunca çalışma gerçekleştiriyoruz.
3 vardiya şeklinde genelde bir çalışma şeklimiz mevcuttur.
Çok fazla ses çıkardığı söyleniyor. Gürültüyle alakalı bazı söylentiler var.
Yapılan ölçümlerde 250 metre mesafede rüzgar türbünün sesle alakalı herhangi bir sorun teşkil etmediği ölçümlere dayanarak raporlanmakta zaten. İsterseniz birlikte yanına giderek sesi beraber dinleyip tecrübe edebiliriz. İşte İbrahim Bey, merak ettiğiniz ses bu.
Bu sesin kaynağı nedir peki?
Sesin kaynağı 60 metre büyüklüğündeki kanatların dönmesi ve dönmesine karşın çıkardığı ses. Aslında makine dairesinden gelen bir ses değil.
Sesin kaynağı aslında rüzgar da diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle rüzgar.
Peki ebatıyla da alakalı olduğunu söylediniz. Yanımızda da kocaman bir yapı var. Bu sanırım yukarıdaki kanatlardan biri oluyor, değil mi?
Evet, birebir aynısı. 58,5 metre uzunluğunda bu kanat.
Peki bu kocaman kanatların bir tur dönüşüyle biz ne kadar elektrik elde ediyoruz?
Bir saatte dakikada 14 tur dönme suretiyle 3000 kWh enerji üretmiş oluruz. Bu da saatte 6000 hanenin enerji tüketimine eşdeğer.
O zaman muhabbetimize çadırın orada devam edelim. Size bir çay ikram edelim.
Tabii.
Lokman Bey, gece zordu biraz. Burası çok rüzgarlıymış. Biraz zorluk yaşadık ama herhangi bir problem olmadı. Sabah gördük.
Evet, çok rüzgarlı geçeceğini söylemiştik. Burası rüzgarın başkenti, İzmir burası. Dolayısıyla tesisimizde çok şükür çok rüzgar alan bir tesis.
İnsanların yaşam alanıyla daha çok iç içe olacağı söyleniyor önümüzdeki süreçte. Bunun insan hayatında herhangi bir olumsuz etkisi olacak mı?
Göreceğiniz üzere RES tesisleri genelde rüzgarın yüksek olduğu yüksek rakımlı yerlere inşa edilmekte. Lakin nadiren de olsa yerleşim yerlerinin eski RES'lere yaklaştığını <laughs> görebiliyoruz. En yakın yerleşim yerine 250 metre uzaklıkta türbin kurulumları yapılmakta. Tabii bu her lokasyonda farklı uygulamalara da sebep oluyor. Mümkün olduğu kadar yerleşim yerlerinden uzak, rahatsızlık vermeyecek seviyede tutmaya çalışıyorlar.
Yani anladığım kadarıyla tesisler insan hayatından uzak noktalara kuruluyor ama insanların yaşam alanı aslında rüzgar türbinlerinin olduğu yerlere yaklaşıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Yeni kurulan tesisler de zaten bu konuda daha önce belirlenmiş yönetmeliklere göre yapıldığı için kanunlar ve ölçümler sonrasında yapılmakta. Yani burada ses ve gürültü ölçümleri yılda 2 defa olarak alınmakta aslında ve bu ölçümlere binaen izinler tamamlanmakta.
Bu rüzgar türbinlerinden, enerji santrallerinden üretilen elektrik yaşam alanlarına, iş yerlerine, evlere nasıl ulaştırılıyor?
Elektrik enerjisi sektörünü üçe ayırabiliriz. Üretim, iletim ve dağıtım olarak. Biz üretim faaliyeti içerisindeyiz. Bizim gibi bütün enerji üretim santralleri bu alanda faaliyet göstermekte. İletim faaliyetini kamu iktisadi teşekkülü olan TEİAŞ tarafından yürütülmekte. Dağıtım faaliyetleri de bölgesel olarak özel firmalar tarafından yapılmaktadır. Bizim buradaki görevimiz ürettiğimiz enerjiyi enerji nakil hatlarıyla TEİAŞ'a bağlı trafo indirme merkezine göndermek. Ondan sonraki süreçte TEİAŞ dağıtım şebekesini bizim gönderdiğimiz enerjiyle beslemektedir. Tabii bu çalışmalar yapılırken elektriksel devre kesicileri ve kalifiyeli personellerden de destek alınmaktadır.
Buradaki herhangi bir rüzgar türbinine en yakın ev kaç metre mesafede?
Açıkçası bu ilk söylediğimiz soruya güzel bir örnek. Biz buraya yaptığımızda aslında hiç ev yoktu. Ama bahçelerine ev yapma suretiyle şu an kuş bakışı 500 metre yakınlıkta T7 numaralı türbünümüze bir yazlık evi var.
Herhangi bir arıza durumunda nasıl aksiyon alınıyor?
Aslında işimiz gereği arızalar yoğunlukla yaşadığımız problemler ve yenilenebilir enerji olduğu için arıza müdahalesi üretim kaybı için çok önemli. Onun için bu süreç incelenerek en kısa sürede müdahale ediliyor. Biraz detaylı vermem gerekirse türbinlerimiz SCADA dediğimiz sistemlerle, otomasyon sistemleriyle uzaktan kontrol edilmekte. Bu sistemler son teknoloji ürünü sistemler. Dolayısıyla türbinlere ait bütün sıcaklık, vibrasyon, uyarı ve ikazların tamamını alabiliyoruz. Türbin warning dediğimiz arızaya girmeden önceki alarm durumu veya arıza durumunda kumanda operatörümüz arızayı önce sesli ve görsel uyarılarla tespit etmekte ve bunu servis teknisyenlerimize aktarmakta. Servis teknisyenlerimiz arızanın muhteviyatına, detayına inerek arızayı önce bir değerlendirmektedirler. Dolayısıyla eğer arıza uzaktan çözülemeyecek bir arızaysa arızaya uygun yedek malzemelerini alırlar. Takım çantalarını hazırlarlar. En önemlisi tırmanma setlerini alırlar.
Biz şu an herhangi bir arıza durumunda neler olduğunu tecrübe edebilir miyiz? Yukarı çıkabilir miyiz yani?
Tabii ayarlayalım hemen.
Şimdi yukarı çıkacağız. Deneyimleyeceğiz. Şu aşamada bir heyecan var. 91 metrenin üzerinden İzmir'e bakacağız. Yüksekliğimiz bu. Etrafı da göstereceğim biraz sonra. İzmir ayaklarımızın altında şu an. Manzara çok güzel. Gerçekten, gerçekten kocaman, devasa büyüklükte.
Ve gün batımı var. Gerçekten ayağımızın altında İzmir var şu an. İzmir ayaklarımızın altında şu an. Çok güzel. Muhteşem bir deneyim. Arkadaşlar inmemiz gerektiğini söylüyorlar. Muhteşem bir ambiyans. Muhteşem bir deneyim. Sadece bunu söyleyebilirim.
Eksim Enerji olarak biz tamamen yenilenebilir enerjiye odaklanmış bir firmayız. Bütün yatırımlarımız yenilenebilir enerji, yeşil enerji üzerine. Rüzgar santrallerimizin yanı sıra hali hazırda hidroelektrik santrallerimiz, gerek yurt içinde gerek yurt dışında olmak üzere hidroelektrik santrallerimiz mevcuttur. Rüzgar santrallerimizin içerisine hibrit santral olarak güneş santralleri kurma süreci içerisindeyiz. Önümüzdeki yıl üretime geçecek şekilde bu planlamalarımızı da gerçekleştirmekteyiz. İlaveten şunu da ifade etmek isterim. Eksim Enerji olarak biz Ar-Ge çalışmalarında da bulunan bir firmayız. Çevreye faydalı olan, yenilenebilir olan, karbon ayak izi olmayan, enerjinin peşinde olan bir firmayız. Geleceğimize temiz bir enerji bırakmak istiyoruz. Rüzgar santrallerimizin de doğayla ne kadar iç içe olduğunu da şu görüntüden de görebilirsiniz. Yeşil, deniz ve rüzgar santralleri hepsi bir arada. Herkesin çok rahatlıkla baktığında mutlu olacağı temiz bir ortam, temiz bir enerji.
En büyük hedef bu diyorsunuz.
Evet.
İstanbul'dan İzmir'e rüzgar türbinleriyle alakalı merak ettiklerimizi öğrenmek için Seferihisar'a geldik. Burada çadır kurduk, kamp yaptık. Geceyi burada geçirdik, dışarıda çadırda geçirdik. Birçok şey deneyimledik. Rüzgar türbinlerinin nasıl çalıştığını, arıza anında neler yaşandığını öğrendik. 91 metrenin üzerine rüzgar türbinlerinin üzerine çıktık. Uzaktan küçücük olarak gördüğümüz şeylerin aslında ne kadar büyük olduğunu gördük. Bizi çok heyecanlandırdı. Özellikle beni, ekip arkadaşlarımı çok heyecanlandırdı. Farklı deneyimler yaşadık. Rüzgar türbinlerinin nasıl çalıştığını öğrendik. Bizi Seferihisar'da rüzgar türbinlerinin bulunduğu bu alanda misafir eden Eksim Enerji'ye ve sorularımıza cevap veren ekibine teşekkür ederiz.